Evet, kayda girdik. Efendim merhabalar, nasılsınız? Ee, öncelikle e, Burak'ı zaten herkes tanıyor falan. Herkes.
<laughs> Death
<laughs>
İlk seviyorum burada.
videosunu izleyen.
Daha önceki daha önceki videolarımızdan e, e, bugün sevgili Burak Ölmez ve Ender Eken'le beraberiz. Karantina Boşu'nun bilmiyorum kaçıncı bölümünde. E, efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz valla.
Ne olsun efendim, sizi sormalı.
Bu bu karantinalı günlerimizde
Saatler yerinde. Sen nasılsınız?
Vallahi tat, tatsız ya. Yani
tatsız. Ee, Ender, arkadaki bu turuncu kordondan bende de aynısından var ha. Şeyden.
Kordon dediğin o kırmızı aslında benim kayıttan.
Turuncu gözüküyor.
kameradan.
Evet evet o.
Bayağı turuncu. Bayağı net turuncu gözükmüyor mu?
Bayağı evet.
Evet evet, bende de turuncu görünüyor.
Ama orijinalde kırmızı.
Ben yansıma falan yapıyor olabilir. Öyle U V U V bir şeyler öyle var ya.
Bak şimdi şöyle söyleyeyim.
Ender artık ne yapıyorsa.
Bak kola şişesi de turuncu gözüküyor mesela.
Evet, o da turuncu gözüküyor. Aynen öyle. Tamam tamam.
Oo, hatta bayağı bayağı böyle şey samanlarda kalmış beş sene böyle kola olur ya böyle şey.
Kamerayla alakalı. Senin hatta arkada evet, evet.
Aynen aynen.
Yazlık yerde onun rengi <laughs> onun rengine dönmüş o ya.
Bakkal bakkal stoklarında falan.
Ne öyle.
Aslında ben çok fakirim arkadaşlar. beş sene kullanılmamış hiçbir şey alamıyorum. Her şeyim ikinci el. Her şeyim beş sene kullanılmış.
Ay, şimdi bugün e, Judas Priest konuşacağız.
Olsun canım ya. İş görüyorsa ne mutlu.
E, ve bayağı uzun konuşacağız o yüzden. <laughs>
Yani abi grubun on sekiz tane albüm.
on sekiz albüm var.
<laughs>
O kadar uzun konuşacağız ki benim başımdan beri yani tadım kaçık bu konuya abi ya. Çok uzun konuşacağız abi ya.
Kısa kısa keseriz ya en kötü hani.
Vallahi ne olacak bilmiyorum.
Tam benim ilk yayınım. Debümü yapıyorum burada. Bundan sonra bütün yayınlarda üç saat konuşacağım.
Evet, şimdi şöyle de şöyle de bir durum var. Şimdi normal şartlarda e, karantina boşluğu da işte co-partnerim, program arkadaşım falan e, İlkin Bey.
İlkin.
Kendisi Judas Priest'le alakalı e, bir cahil, cühela olduğu için e, programa girmemeyi, programa girmemek gibi bir e, şeyi oldu arkadaşın.
Bu nasıl kepazeliktir ya? Bu nasıl kepaz?
Ya ben de çok anlamadım açıkçası. Bu nasıl bir kepazeliktir? Hiç bilemedim yani. Ama arkadaşlar maalesef oluyor böyle şeyler. <laughs> Çok gereksiz.
Bir de başkası adına utandık.
<laughs> Şimdi e, yine biz albümleri sondan başa bir sıraladık. E, oraya gelmeden önce birazcık bir beş dakika övelim. Varsa anılarımızı, varsa anılarımızı, manılarımızı falan filan e, girelim.
Hmm, Nasıl tanıştık falan.
E, Ender senden başlayalım.
Abi benim anım çok yok Judas Priest'le alakalı. Hani reel bir anım yok. Dinlerken tabii çok fazla anım oldu. Ama bir pişmanlığım var. iki bin on konserine gitmemek. Gerçekten böyle gitmemek abi.
Gidememek değil anladığım kadarıyla, gitmemek.
Gerçekten çünkü şey yani tam yaşım yine o kadar büyük değildi iki bin onda. Hani kaç oluyor? on beş falan oluyorum herhalde. Yani lise, yeni liseliydim.
Hı hı.
Hani gitsem giderdim. Giden arkadaşlarım da vardı. O ara döndüm şey dedim. Ya ben o kadar Judas Priest dinlemiyorum falan oldum böyle. Çok büyük eşeklik etmişim. Yani
Ben mesela öyle kime gitmedim biliyor musun?
kime gitmedim?
Metallica'ya gitmedim.
Güzel.
<laughs> Hiç gitmedim ben Metallica'ya.
Güzel. Ben de hiç Metallica'ya gitmedim ama bunun bir eksikliğini hala
Gün denk gelirsin ama Metallica'nın ya. Denk gelirsin illa Metallica.
Denk gelirim diye düşünüyorum. Bir daha geldiğim zaman da hani şey alırız, ne bileyim, bir sahne önü önü falan bir şey alırım. Bir kere izlemiş oluruz diye düşünüyorum açıkçası.
Yani yani o lazım.
Veya atıyorum bir, bir şey olur, denk gelir yurt dışında falan filan, belki denk gelir diye düşünüyorum artık bu dakikadan sonra. Çünkü
Ben muhtemelen senin öyle olacağını
evet abi, Türkiye'ye gelirse şimdi sahne önü bir buçuktan satacaklar. <laughs> Ben o parayı artık ben... Abi Deep Purple ertelendi. Ocak bilmem kaça, iki bin yirmi bir Ocak mı? Öyle bir şey ertelendi galiba.
galiba.
Abi bin yüz bin iki yüz lira falan diyor sahne önünde Deep Purple'ın.
Pineapple Thief konseri ne oldu? O gelecekti bir ara.
O Ocak, o zaten Ocak iki bin yirmi bir olduğu için herhangi bir evet, evet.
iki bin yirmi birdi galiba. Evet.
O zaten çok önceden duyuruldu. Ben onun bir de üç şehir duyuruldu. İzmir, Ankara, İstanbul duyuruldu. Ben onun çok erken duyurulmasının bir sebebinin e, talep ne kadar onu ölçüyorlar bence birazcık. Hani çok satarsa mekan değişikliğini erkenden yapabilelim.
Durak X Large olarak seçildi mekan İstanbul'da.
Hatırlamıyorum. Ben bileti aldım. Çoktan aldım. İlk çıktığı gün aldım bileti. Hatta e,
fark etmiyor. Hepsine gideceğim.
oğlum kaç bedava ya bilet yetmiş seksen lira falan yani. Öyle bir şeydi.
Tabii tabii. Tabii.
Yani e, artık bedava değil.
Ge- Gavin abi Gavin abi izlemek lazım yani gidip de.
Tabii canım, sen ne diyorsun yani? O dolayısıyla hani ben o bileti çok erken aldım. Bir bakacağım yani artık. <laughs> Hatta şey de düşünmüyor değilim böyle hani İzmir İstanbul mu yapsam falan yani belki işte İzmir'deki arkadaşlarım ya da Ankara falan filan böyle bir e, kafada var bende çünkü çok sevdiğim grup gerçekten.
Böyle arkadaşlar ha. Makul.
Belki izin alırım, böyle bir kafa izni olmuş olur yani hani diye düşünüyorum. E, ama göreceğiz bakalım. Şimdi bu dönemde hiç şey yapamıyorsun yani işte. Hadi ben de Ankara'ya gideyim falan öyle bir şey yapamıyorsun. Dolayısıyla e, aldım bileti, duruyor işte. Bakalım. Önümüzdeki dönemde gitmek istediğiniz, yani daha doğrusu Türkiye'ye gelecekti ama gelemedi işte bir şey oldu falan filan bir grup var mı? Bilet aldık bilmem ne falan. Ben hatırlamıyorum.
Ben henüz bilet almadım da yani birkaç tane death metal grubu underground gelecek. Böyle bir düşünceler vardı. Belli organizatörlerin kafalarında işte. Onlara herhalde tarihler tam bir belli olsun.
Yani biletleri de çok uygun oluyor.
Yani olabilir.
Yani seksen liraya, yetmiş lira, seksen lira dediğin gibi.
Tabii tabii çok yani o tür gruplarda çok ucuz oluyor bilet artık yani.
Hmm. Hmm.
E, gitmek lazım eğer yani çok çok inanılmaz dinlemiyorsan bile e, bazısının nostaljisi oluyor.
Yani, yani evet.
Biz işte ilkin ben Alp en son Mayhem'e gittikten sonra yani her herkes her şeye gidebilir bence yani <laughs> o dakikadan sonra.
Hmm. <laughs> Abi yani orada hakikaten şey yani o herkes p- böyle corpse paint'li şu bu falan filan. Öyle bir ortam.
Çok acayip bir yerdi yani. Çok inanılmaz güzeldi konser. Ee, Freezing Moon'umuzu dinledik. Karnacımızı marnacımızı dinledik.
Müthiş.
<laughs> Kendimize geldik yani.
Müthiş.
Ben zaten Freezing Moon'da falan Alpler ilkinden arkaya markaya gitti artık.
Eller titriyor.
Ben böyle böyle aa baba falan. O moddayım. Ee, Burak.
Vokal Atilla değil mi halen daha?
Ha, Atilla.
Hı hı. Ha, bana.
Senin, senin Judas Priest ile alakalı bir şeylerini alalım. Sonra aranızdaki galiba e, Gandalf ben olduğum için e, ben çok anlatacağım gibi gözüktü.
Yani benim ben ne zaman dinlemeye başlamıştım Judas Priest'i? Ya ortaokula gidiyordum. İşte öyle Breaking the Law'lar, Electric Eye'lar, şunlar bunlar. Ondan sonra daha böyle lisede o eski albümlere girmem falan filan hepten benim için çok önemli bir grup haline geldi zamanla. Bugün de hatta yani bu işte Judas Priest şeyi yapalım falan filan diye ben bayağı heyecanla bekledim yani.
Bayağıdır bastırıyorduk Judas Priest'i zaten.
Evet.
Yap, yapalım yapalım.
Ender en başta.
Ben bile istiyordum Judas Priest'i artık.
Ben
Ya.
Hani
özellikle hani Ender'le bir yayın olsun ben bile istiyordum yani bunu özellikle. O yüzden Judas güzel oldu.
benim de bu insanların hayatındaki yerim basçıları olmam yani. Hani yoksa çok bir özel bir şeyim yok yani. O yüzden ben de
Ben de o kadar umutluydum ki ilkinde gelirse böyle bir insülin özel yayını falan diyecektim. Bir türlü dördümüzün ortak dinlediği bir grup olmadığı için yok.
<laughs> Faith No More. Faith No More.
Yine değil yani ben sana söyleyeyim.
Ha o sende o değil değil mi?
Yani Faith No More'u tamam severiz, güzel, iyidir falan filan da ya ben de öyle çok böyle bir fantezik sevgi yok yani. Bence Ender'de de çok öyle bir fantezik bir sevgi yok.
Bak galiba Metallica ya.
İşte.
Metallica galiba. Metallica olur.
Abi yani Metallica'da yani hani dört tane bak o kadar müzik yapıyoruz ediyoruz falan filan. Ortak tek dinlediğimiz grup Metallica'ysa yani vay halimiz abi yani.
Bayağı halimizde ya.
<laughs>
Sabah falan bilmiyorum.
Ne olabilir?
Neyse onu konuşuruz ya. O, onu
Sabah Black Sabbath.
Ee,
yaptılar. Yaptılar.
Bunu yaptılar ama.
vallahi bilmiyorum. Bu arada bir şey diyeceğim.
Bir de şey,
Ee, remaining meeting time falan yedik yine. Aa, ne yapacağız?
Aa. E, şey sen sende şey yok mu ya?
orada geçelim.
E, Uzatma uzatma öyle t- şeyler vermiyor mu? Öyle güzellik yapmıyor musun?
Vallahi yok. on dakika sonra bitecek diyor ya. Daha dur, daha ne zaman başladık ki?
Daha daha albüm konuşmadık daha. <laughs>
Daha hiçbir şey konuşmadık ya. Aa.
Abi yarım saat ne ara geçti bir de bir de hani
Hoy.
Bir saniye.
Şeyde, yayından önce de konuştuk ya.
Hayır, yarım saat falan değil bu. Abi onda başlattık yayını.
Hayır.
Ha
Yeni oldu.
Allah çifter çifter sayıyor Allah.
tamam. Tamam tamam.
Neyse artık.
Biz yirmi dakika falan yayından önce dokuz kırk falan da biz açtığımızda.
Ha tabii tabii doğru.
Doğru. Doğru. Doğru. Doğru söylüyorsun.
Neyse o zaman bir on dakika boş yapalım. Ondan sonra belki bir keseriz. İkinci parti yapıştırırız. Üçüncü parti yapıştırırız şeklinde yapacağız yani.
Ben dertlerini anlat.
Ya öyle yaparız.
Şeyde Judas Priest'le fotoğraf hazırladım.
Sen fo- fotoğraf falan dedin bak şey dedin.
Ben bir fotoğraf galerisini açayım. Şimdi e, benim Judas'la ilk tanışmam sene iki bin veya iki bin bir. <laughs> e, o zaman işte e, dial-up'la internete bağlanılan dönemdeki meşhur işte kazalar, iMesh'ler, iMesh'ler falan.
elli altı K.
Ondan sonra daha henüz LimeWire, BearShare falan yok yani hani daha o dönem. Napster dönemi falan. Ya o dönem işte indirdiğim bir şarkı Metal Gods'ın e, bin dokuz yüz seksen iki e, Tucson, Arizona live versiyonu vardı, tamam mı? O ya, o vardı yani. Ve işte şey zaten konser o şarkıyla başlıyor anladığım kadarıyla. İşte Rob Halford böyle işte işte nice to meet you bilmem ne falan filan.
Tabii tabii.
Ondan sonra işte size British style heavy metal çalacağız falan filan gibi şeyler diyor. Ondan sonra this song is called Metal Gods diyor. Ondan sonra şarkıyı çalıyorlar. Bu. Ne oldu? Benim ilk dinlediğim oydu yani. iki bin veya iki bin bir. Sonra e, iki bin üç olması lazım.
Hı.
E, Bakırköy'de bir pasajdan e, Live in London D V D'sini aldım. Tamam mı? Şimdi Live in London D V D'sindeki vokal Ripper Owens. Ama ben şeyi bilmiyorum yani böyle hani böyle bir adam vardı çok iyi vokalisti, sonra gitti de yerine bir başka bir oğlan geldi, sonra oldu bir hiç bilmiyorum yani böyle gençten bir oğlan yani ama hiç sırıtıyor bir yandan evet ama yani on bir yaşındayım bir yandan da hani çok da şey yapamadım yani algılayamadım.
Tabii abi yani.
Çok da iyi söylüyor çocuk. Dedim aa ne güzel grupmuş bilmem ne falan filan. Abi neyse aradan bir sene daha geçti işte. iki bin dörtte de Angel of Retribution albümünü çıkardılar. Ben de o albüm ilk dinlediğim hani böyle albüm o oldu. Ama Live in London'da zaten birçok şarkıyla e, tanışmıştım böyle işte. Dayı geliyor böyle what's my name falan diyor işte Ripper falan filan böyle, böyle komik komik şeyleri vardı o zaman. E, öyle bir aynen what's my name <laughs> falan böyle.
Yok, bir olay var bir de adamların. Var.
Abi Ripper'la da anım var, onu anlatacağım sonra biraz. <laughs> Hatta göstereyim dur bakayım.
<laughs>
Ee,
Ben anıları şarkı konuştum.
Ne o Ice dört falan mı seyrettin?
yok ya ben e, Hail izledim. Ee, şöyle desktop'ımı paylaşayım.
Şöyle bir fotoğraf var. Gözüküyor mu?
Evet evet. Oo. Üzerinde Nostradamus'un tişörtü mü var?
Aynen, üstümde Nostradamus tişörtü var. Burası neresiydi ya? Taksim'de bir yer burası. Hatırlamıyorum nerede olduğunu. E, Hail konseri bu. Hail'ın ilk kadrosu. E, David Ellefson, e, Ripper, e, Sepultura'nın Andreas Kisser, bir de Jimmy DeGrasso vardı davulda da. O da kalite bir kadroydu.
Oo, kalite kalite.
Bunlar da işte Ace of Spades'ler bilmem işte neymiş şudur budur falan hep cover çaldılar falan. Territory Meritory falan çaldılar işte. Ee, güzel bir konserdi. Ben orada ilk tanışmıştım yani. Ripper'la falan böyle tanıştık, muhabbet ettik falan böyle bir şeyler falan. Ee, bir de işte neyse biz
Abi çocuğun sen olduğuna inanamıyorum ben hala ya.
değil mi? İnanılmaz değil mi? Çok olağanüstü bir tip ya. Şuraya bak. Ee, iki bin sekizde e, on üç Temmuz iki bin sekiz ilk Kuruçeşme Arena konseri. Burada da işte bizim e, barolar kadrosuyla beraber gelmiştik. Sabahın sekiz buçuğunda girdik kuyruğa. Kuyruk yoktu o zaman. Hani en öndeyiz zaten. İşte oradaki Macro Center'dan bira mira falan alınıyor işte. Opet'e tuvalete gidiliyor, geliyor falan filan. Akşam dokuz küsürde konser. Pişiyoruz ama yani ölmüş durumdayız. Yine aynı tişört bu arada farkındaysan. İki tane Remittan tişörtü.
Hı hı.
<laughs> Uğur uğur falan böyle. Yani bir de hazır bu, buraya kadar gelmişken şu fotoğrafı göstereyim dedim.
Mami.
<laughs> Ondan sonra bu neymiş?
<laughs>
Ha, bu da alakasız. Bunları buldum. <laughs> İşte, işte şey iki bin sekiz konseri çok iyiydi ya. Ben işte on iki Temmuz'da havalimanına gittim. Böyle bir karşıladım. Böyle bir hepsiyle böyle bir merhaba merhaba yaptık ama fotoğraf çektirme şeyimiz olmadı ee, o zaman. Sonra on üç Temmuz iki bin sekizdeki konser çok çok iyiydi. Yani Demirler'den izledik zaten biz onu ve çok da kalabalıktı. Sonra da yan-, yanlış hatırlamıyorsam on Temmuz iki bin on öbür Judas Priest konseri de. Onunla da gittik. Ee, o da çok güzel konserdi. Hatta Whitesnake açtı yanlış hatırlamıyorsam o konseri.
Aa evet evet. Whitesnake'le beraber gelmişler.
Evet evet. Aynen. Coverdale açtı. O, o da çok bonus abi <laughs> yani. Hani normalde gelse belki gitmem ya Whitesnake açıkçası. <laughs> Ama yani e,
Ya on yine ama çal, kimlerle çalışıyor şu an Whitesnake?
o zaman yine Doug Aldrich falan vardı işte herhalde. Yani var.
Yani bir ara bak John Sykes vardı.
on sene önce ya.
Ondan sonra bir albüm Steve Vai falan geldi ama şey seksenlerin sonundan bahsediyorum ya.
John Sykes yoktu. O kadar. Onlar eski iş abi.
Ha.
Onlar eski iş. Yani John Sykes belli bir dönem çalıyor da e, Doug Aldrich vardı galiba.
Hı hı.
İşte Whitesnake gitarist oydu yani. E, o da güzel konserdi. E, yani sevdiğim bir grup diyemem yani öyle bayağı sevdiğim, çok benim yani bende çok yeri olan üç beş gruptan biri. Öyle sadece sevdiğim bir grup diye geçiştirebileceğim bir grup değil.
Hı.
Ee, Lisedeyken falan böyle cayır cayır Painkiller çalıyorduk biz. O zaman davulcumuz Ozan Artun'du. Ee, Locked and Loaded diye bir grubumuz vardı. Glam, he, Glam Hair Hard Rock'tık ama iyi, iyi, iyiydik yani.
Da çalacak davulcu.
Bayağı. Ee,
Sahnede çaldığım ilk şarkı Breaking the Law galiba.
olabilir.
Hay- hayatım boyunca yani.
Olabilir. Biz Breaking the Law bir de şey yani böyle işte ne bileyim triplerdeydik lisede böyle na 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 yukarıdan falan çaldı. <laughs> Havalar bir şeyler böyle. Valla bilmiyorum. Ee, dediğim gibi benim için de çok önemli yeri olan bir grup. Ama yani çok inişli dönemleri var, çok çıkışlı dönemleri var. Bir de e, birazdan zaten listede de göreceğiz. Yani kariyerinin on beş küsürüncü senesinden sonra canavar gibi albüm yapmış. Ondan sonra kariyerinin yirmi, yirmi, otuzuncu yılında falan yine canavar gibi albüm yapmış falan.
Yani abi. Yani abi.
Ee, bu çok bence garip bir şey. Hani aralarda boşluklar var falan filan gibi ama
Adamlar bayağı şey, sound'u değiştirerek, tarzı değiştirerek, kendilerini yenileyerek bu albümleri
çok. Evet. Evet.
Dönemlerini takip ediyorlar mesela.
Evet.
O çok müthiş bir olay.
Şimdi e, şöyle yapalım. E, ben bu ka- konuşmayı bir durduruyorum. E, ikinci partta e, ilk birkaç albümümüzü konuşarak devam edelim.
Okey.